Şimdi, çoğunuzun hiç hoşlanmadığını bildiğim, bize zorla dizide masum gösterilen, namı diğer küçücük yüreğim Sedef. Sedef ve Sedef'in masum aşkı. Arkadaşlar, Sedef romanda kesinlikle yok. Daha önceki videoyu izleyenler bilirler. Nehir sadece bir cümlede Fikret'in Tahsin'le tanışmasına sebep olan kişi olarak gerçekte de dizidekiyle paralel olarak geçiyordu. Ama sonrasında Nehir'in hayatı, Nehir'in kızı, Nehir'in kızının Şevket'e aşık olması ya da işte o kızın Leyla ve Necla'yı Oğuz'la, yani dizideki Oğuz'la, romandaki Abdülvahap'la tanıştırması ya da bunları bırakın, o evde verilen davetlere gelen bir sürü kişiden biri olması gibi bir şey yok. Hiçbir şekilde Nehir'in bir kızından bahsedilmiyor romanda. Yani Sedef karakteri sadece diziye ait olan, tamamen senaristler tarafından oluşturulmuş bir karakter.